Selamünaleyküm güzel ülkemin insanları. Araçlarınıza takılan parçaların garantide olabilmesi için, garantiden değişebilmesi için birkaç prosedürler var. Yapılan iş yerlerinde mutlaka iş takip fişi, fatura almanız gerekiyor. Bir de kutuların içinden çıkan garanti belgelerini onaylatmanız gerekiyor. Hangi kilometrede takıldı, hangi kilometrede servisten araç çıktı diye bir kaşe vurulması gerekiyor ki o aracın takılan parçası garantiden değişsin ve cebinizden ikinci bir masraf çıkmasın diye. Şimdi Sysmag direksiyon kutusunu göstereceğim size. İçine koyduğu kağıtları göstereceğim ve Clio üç aracımıza takılan kutudan biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Aracımız Clio üç arkadaşlar. Clio üç aracımız ve aracımızın kutusunda çok aşırı boşluk var arkadaşlar. Mecburen değişiyoruz. Tabi bugüne kadar sıkıntı yaşamadığımız yüzde yüz yerli Sysmag direksiyon kutusunu takacağım. Şimdi arkadaşlar, Sysmag benim ürünlerim garantiye girmesi için şunlar yapılması gerekiyor diyor. Evet. Diyor ki mesela bu parça diyor on beş jantlı araçlarda kullanın bu parçayı diyor. Clio iki bin beş model ve sonrası diyor. Şimdi bu aracın jantına bakıyoruz arkadaşlar. yüz seksen beş, altmış, on beş diyor arkadaşlar. on beş jantlı araçlara kullanın diyor. Yani on beş jantlı araç için üretilmişse bu kutu, on altı jant takılmışsa bu arabaya mutlaka o kutu yakın bir tarihte bozulacak anlamına gelir arkadaşlar. Evet, bunu söyledik. Bunu özellikle sarı bir kutunun içi, kağıda yapmışlar ki insanlar anlasın diye. Bunlar da yabancı dil arkadaşlar. Ben onlardan anlamıyorum. Sadece Türkçe biliyorum. Evet, garanti belgesi arkadaşlar. Ee, montajı yapan servisin e, ünvanı, telefonu, kaşesi, e, satıcı firmayı e, gerek yok. Çünkü satıcı firma parçacıdan alınıyor. E, montajı yapan yeterli bence. iki yıl yirmi iş günü diyor garanti tamir süresi diyor. E, iki yıl garantili diyor arkadaşlar. Yani Sysmag direksiyon kutusu iki yıl garantiliymiş arkadaşlar. Çıkma direksiyon kutusu almanıza gerek yokmuş arkadaşlar. Evet. Ne diyor mesela? Aracın diyor Yapılan kilometresi, sökülme tarihi, işte montaj tarihi, bunlar yazılacak. Aracın modeli, araç sahibinin adı soyadı, takan servisin e, adı diyor, telefonu ve adı diyor arkadaşlar. E, iade nedeni diyor. Mesela ses mi geliyor, boşluk mu var? Burada yapmışlar. Bir, uzman personel montaj yapılmalı. İki, ön düzen parçalarında başkaları arıza olmamalı. Üç, araca göre sıklık ayarı yapılmalı. Sıkılık ayarı. Yani direksiyonun sıkılık ayarı var, onu göstereceğim birazdan. Kullanımda oluşan boşluk için tekrar ayar yapılmalı. Direksiyon kutusu içerisine başka yağ konulmamalı. Montaj sonrası rot balans ayarı mutlaka yapılmalı. Lastikler uygun hava koşullarına basılmalı. Yani otuz dört istiyorsa otuz dört havayla iki lastik basılmalı. Araç durumunda kart doldurarak garanti belgesi beraber Sismak'a ulaşılmalıdır diyor. Direksiyon boşluk ayarı buradan yapılıyor arkadaşlar. Şuradan yapılıyor. Kutu boşluk ayarı. Rot ayarı ise arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bütün kontrolleri yapılmış. Üzerine ses gelmesin izolasyon şeyleri ve şunları Sismak takmıyor arkadaşlar. Bunları gevşek bırakıyor normalde. Evet, gevşek. Şöyle göstermeye çalışacağım. Hem kamera olmuyor. Şöyle göstereyim. Gevşek bırakıyorlar ki rot ayarı yapılsın. Rot ayarı yapılırken bunun çıkık olması gerekiyor. Körük yoksa yırtılıyor. Öbür tarafa bakalım. Evet. Görüyorsunuz gevşek. Ve bunlar çıkık arkadaşlar. Biz bunları tamirci olarak takmıyoruz. Rot ayarı yapıldıktan sonra rotçu bunu özel pensesiyle takıyor arkadaşlar. Yani ülkemin güzel insanları, bir yerli ürün prosedürlere uyarsanız iki yıl garanti veriyor. Yani direksiyonda hayata yön ver diyor arkadaşlar. Ve kutumuzu takacağız. Ülkemin güzel insanları, bilinçsiz olduğumuz için aracın parçası tekrar bozulduğu zaman ikinci defa yine para veriyoruz. İkinci defa para vermemeniz için mutlaka bu işlemleri yaptırmanız gerekiyor.